Savaşmak aslında savaşmak değil biraz Savaşmak, özünde kaçınılmaz sona karşı savaşmak. O yüzden o sona arkanı döneceksin. Arkandaki uçurum hiç yokmuş gibi saldıracaksın bir sonraki. Günü. kazanmak, sonunda sadece bir gün daha kazanmak.

istiyorsun? Ee, bunları geri yollamışlar. Ee, ben de sana kendim anlatmaya geldim. Mert. Ee, bir kere teşekkür aldım. Ama matematikten zayıf almıştım. Ya, sen bunu da bilmiyorsun ki. Çünkü yan sırada bir kız vardı. Böyle kıvırcık saçları vardı. Mert. Ee, neyse işte sonra çok çalıştım. Annem teşekkür aldığını duyunca böyle gözleri doldu. Baba da bana yeni bir tane bisiklet aldı. Ama salak şey düğün binerken beni sırtından attı. Bak dizime oldu? Mert! İstemiyorum mektuplarını. Ben yolladım mektuplarını geri. Bana bak. Abi. Ne kalın kafalısın anlamıyor musun sen? Görmek istemiyorum seni diyorum. Niye gelip duruyorsun? Niye? Söz verdim çünkü. Söz verdim çünkü. Nerede olursam olayım. Çağırırsam gelirim dedin. Abi. Çağırıyorum. Mert. Çağırıyorum abi niye gelmiyorsun? Allah. Abi, görünce bile demiştin. Önce bile beni kollayacağına söylemiştin. Sessiz olmaz ki abi. Ben sessiz miyim? açın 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 abi. Ali abi savaşmak aslında hasmınla savaşmak değil sevdiklerin için savaşmaktır çıkacak şimdi? Manşetle manşette çıkacak. Bakabilir miyim? Tabii buyurun. Ali Bey siz misiniz efendim? Hoş geldiniz. He. Ortak bir dostumuz sizi çok methetti. He. Hıyar Recep'i diyorsun. Kral dairesini hazırlasın diyor. Uğrayacakmış. Buralarda mı kalıyorlardı? Ha yok. Ee, onlar tecrit ücresi. Ceza aldıklarında ancak. Tabi o günün şartları. Abim kaldı mı hiç burada? Ya ben oradan ayrılalı yedi yıl oldu. Ama durun bir bakalım. Her şey burada bizde. Kaç gün kalmış? 119. 3 de burada. 122. Ee, ama bunlar ilk zamanlar. Ee, daha sonra hiç yok bakın. Fare gibi kapamak işe yaramış yani. Ama bakın buraya e, yazmışım. Mahkum her gün bir sorun çıkartıyormuş. Bakın burada yazıyor. Bir keresinde bunu bıçaklamışlar. Dursun Bey bunu revire alacakmış. Yok demiş biri vermemiş. İslah edecekler ya kendilerine benzetecekler. Siz hatırlıyor musunuz peki Ömer'i? Yani nasıldı buradaki hayatı? Ne bileyim kimle konuşurdu mesela? Yani tek mahkumu hatırlamak mümkün değil ismiyle. Ee, ama bir dakika. Heh, şuraya bir not düşmüşüm. Bu şey... E Hani böyle hatırı sayılır mahkumlar olur. Ali Bey bilir. Kol kanat gererler küçüklere. Ee, biz de buraya not düşeriz ki. Kimmiş? Yazıyor mu? Bakıyorum. Bulacağım. Heh. Yok, ben, ben yanlış, e, yanlış hatırlamışım. E, buldun gari. Yok, ben hata yapmışım. E, başkasıydı o. E, çok memnun oldum geldiğinize. Biliyor muyuz? Efendim, e, çok selam. İzninizle. E, benim çıkmam lazım. İşlerime döneceğim. Mısır hocam, yine şeydeki gibi oldu. Asansördeki gibi. Mesadüf, hep evet, sen de dalıyorum. Tabii sen alışık değilsin böyle yerlere. Bizim Ömer sekiz sene yattı. Bir daha da kalkamamış zaten. Ömer diyordum. İnsan onca sene tek başına nasıl yapar? Kim ne dertleşiyordu acaba? Belki bir yere bir şeyler karalamıştır. Birinin beynine geçmiştir. Bana niye soruyorsun Ali? Bende ne alakası var? E, sen akıllısın ya. Belki çocuğa da akıl verirsin diye. Hazır ol! Açın kapıyı. Dur. Siz Ömer Uçar'ın arkadaşı mısınız? Kardeşiyim ben. Hapsendeki hayatını araştırıyorum. O zaman yanlış yerdesiniz. Ya biliyorum. Daha önce Aziz'i cezaevindeydi ama. Oradaydım ben de. Ömer hapse gelmeden önce hiçti, hiç. Ne diyorsun ya sen. Ha? Ömer'i e Ömer yapan adam başkadır. Yeni çıktı dışarı. İsim? Ramiz Kareski. Hayır. Nasıl bir ceza bu adam? Sen bulmayacaksın, ben bulacağım. Ya sen bu herifin kim olduğunu biliyor musun? Bu adam var ya, bu adam bu oyuncusu falan değil. Bu adam oyuncu icat eden adam. Kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam bu işte. Kırk yıl önce diyorsun yani abi. Ee, ha. Yaşlıdır, yalnızdır, açık kafadan kırık. Ama adı yeter, dayı, dayı der. Ve senin boyunun tersah tersah aşağı. Sen uzak dur. Ben bulacağım, ben soracağım. Bütün cevapları da alacağım. Anlaştık mı? Hadi şimdi bir araba. Cengiz gittik. Aç avucunu. Ha yok sana demedim. E konuştuk. Bir şey bulduk mu? Yok. Bilmediğimiz bir şey yok. İşte sekiz yıl yatmış Ömer. Hücreye atmışlar. Ha Şişlemişler. Öldürüp atmışlar. Bilmediğimiz bir şey yok yani. Rahat ol. Ha yok. Kimse yok. Kimsenin adı geçmedi. Tamam.